Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün Brawl Stars Olimpiyat serimizin destansı bölümüyle karşınızdayım. Video yine çok uzun olmasın diye büyük ihtimalle arkada eşleştirmeler dönecek gençler. Bundan sonraki bölümde artık All Star yapacağız. Yani bu şu ana kadarki yaptığımız olimpiyatlarda kazanan birinci olan karakterlerin olimpiyatını yapacağız. Onun da hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve bu tarz videoları her zaman dediğim gibi Discord'da çekiyoruz gençler. Siz de videolara katılma şansı yakalamak istiyorsanız Discord'a gelebilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz savaşlara doğru geçelim. Evet, ilk mücadelemiz Frank vs Pam olacak. Map birazcık Frank için uygun değil diyeceğim ama Pam için de pek fazla uygun olduğu söylenemez. Ve şu anda oyunun bug'a girdi. Canlar falan tam gözükmüyor, görüyorsunuz. Çok saçma. Bakalım, birbirimizden ulti doldurmadığımız için Frank'in ilk defa böyle bir olimpiyatı olacak. Yani ilk defa bir olimpiyatta artık birbirinden ulti doldurmayacak. Bakalım, ben merak ediyorum Frank ne yapacak? Eskisi gibi güçlü olabilecek mi yoksa Pam alacak mı göreceğiz. De ben şu an hiç hoş yerde değilim ya. Şöyle biraz geri çekileceğim. De bizim araya almamız lazım. Araya almak için de bir aşağıdan falan mı gitsem diye düşünüyorum şu an. Şu an tam karşılıklı duruyoruz. 4 tane Frank, 3 tane Pam. Şöyle bir aşağı doğru yöneleceğim ben. Bakalım şöyle araya alırsak müthiş olacak ama tabii bizimkilerin de gelmesi lazım oradan. Abi ultiyi doldurmadığımız için büyük sıkıntı şu an. Frank yani zorluk çekiyor. Oğlum ben adamları araya alayım dedim. Ben araya girdim şu an. Oho. Öldüm değil mi? Mümkünatı yok arkadaşlar. Oo gitti. 3 tane Pam var. Ne yapayım ben? Kimse gelmedi ya. Neyse güzel, oradan ultiyi bastı. Vur bir tane daha, adamsın sen. Murat da desteğe geldi. Bas ultiyi, bas bas bas, indirdin onu. Süpersin. Adam var ya, tamam. Süpersin süpersin. Murat da onu indirdi. Vur bir tane daha, adamsın. 3 vs 2. 3 vs 2 bakalım. Frank büyük ihtimalle finale çıkacak. Oradan bir ultiyi vur bir tane. Bir tane daha. Tamam, bas ultiye. Güzel. Tam Frank'i tutuyormuş gibi oldum ya. Arkadaşlar tutmuyorum. Ben videoda ne oluyorsa anlatıyorum. Sunuyorum yani. Benim karakter tuttuğum yok yoksa. Yanlış anlamayın. Evet, ikinci yarı final mücadelemiz şu anda B vs Bibi vs Piper. Evet, ilk defa böyle bir şey denedik dün yorumlarda. Keşke mal gibi ölmeseydim değil mi?
Kesin söveceğiniz bana ya. Vallahi <laughs> bilerek yapmadım. Neyse gençler, dün yorumlarda bir kişi yazdı. Abi ayrı ayrı mücadeleyi yapmanıza gerek yok. Ekrana vereceğim yorumu bu arada. 3 tane Bibi, 3 tane şey, yani 3-3-3 alsın bir kişi de direkt gidip gaza ölsün dedi. Yani çok mantıklı bir yorum. Ben de beğendim. Ayrı ayrı oynamaya gerek yok. Bakalım bugün bunu uyguluyoruz. Yalnız bugün vuracağınız mı ona? Murat da temkinli oynuyor aslında. Mantıklı olanı yapıyor. Gerçekten mantıklı olanı yapıyor. Ben temkinli oynamadım az önce, gördünüz. Bayağı leş gibi öldüm yani. Çok iğrenç bir bölümdü. Spike'dan orada ulti diyorum. Oto bir atış geldi. Gözümden kaçmaz o benim. Bir tane daha vur oradan. Adamsın sen. Onu indirseniz güzeldi aslında ya. Oo baksana, karıştı, birbirine karıştı karakterler. Vur ona, vur ona, vur ona, vur ona. Siz süpersiniz ya. Ben ölmeme rağmen var ya. Şu an bir kişi kaldı. O da Bibi'ymiş. Piper'lar var ya, pert oldu. Koş koş koş. Güzel. Hadi bakalım final turunun ilk mücadelesi. Ben yine Frank aldım. Frank'le oynayacağım. Frank vs B oldu bakalım. B Frank'i indirebilecek mi? B biliyorsunuz çok güçlü bir karakter. Yani hasar açısından baktığın zaman bayağı güçlü bir karakter. Şu an bir tane Frank ve bir tane B öldü. 4 vs 4 kaldık bakalım. Güzel güzel, heyecanlı gidiyor. Aha bir tane B gitti. Abi B'nin dezavantajı Frank'e karşı, Frank'in canı çok fazla. Aksine B'nin canı da çok az. Hasar çok olmasına rağmen bu büyük bir dezavantaj bence karşısında olunca. Hele ki 5 vs 5 olunca. Bakalım. Göreceğiz kim kazanacak. Kimseyi tutmuyorum. Yorumlarda lütfen öyle şeyler yazmayın artık. Ben kimseyi tutmuyorum. Yani hangi karakteri alırsam alayım en iyi şekilde oynamaya çalışıyorum. Yani az önceki el mesela mal gibi öldüm. Yani her zaman siz de düzgün oynamıyorsunuz ya, hata yapıyorsunuz ya. Yani normal halimle oynuyorum ben. Bakalım şöyle, tabii ki hasar yeme pahasına ultimi doldurmaya çalışıyorum. Frank'in olayı bu abi. Frank'in olayı ultiyi doldurabilmek. Ultiyi doldurursanız çok rahatlıyorsunuz ama şu an 2 tane B var. Evet, 3 tane Frank'iz. 3 vs 2 kalmışız ama altılık B oldu mu abi hiç? Hiç olmadı o. O hiç olmadı. Bize büyük sıkıntı. Şöyle fake make veriyorum da bir işe yaramıyor ki abi. Ulti yok, bir şey yok. Bizim Spike'da var ulti. O ultiyi düzgün kullanırsa altılı almamız lazım yani bizim. Evet, o da şu an onunla uğraşıyor. Biz de bu aşağıdakini indirsek aslında o arada süper olur da. Yeme lan.
Oo, ne yaptın sen ya? Şu an iş bayağı zora girdi. İş bayağı zora girdi. Alanı kullanmamız lazım. Alanı kullanırsak canımızla alabiliriz aslında eli. Gazı öldürebiliriz yani adamları ama onlar büyük ihtimalle farkındadır. Oo, çok yedim. Şöyle bir çok güzel be, değdi o. Bak dönüm noktası olabilir o. Ben şöyle bir ultimi alırsam iki hit ölecek yalnız. Şu an çok o da agresif oynuyor çünkü gazı öleceğinin farkında ama hadi canım güle güle, aldım. Vallahi aldım. Yani göstermese bu sefer gazı ölecekti. Güzel. Frank final mücadelesinde şu anda 1-0 öne geçti. Evet, çok büyük sıkıntılı bir map geldi. Issız şelale. Issız şelalede yani büyük ihtimalle kaybedeceğiz ya. Çünkü az önce güzel saklanıyorduk duvarın arkasından vesaire falan vurabiliyorduk ama burada o işlemeyecek. Ben ortaya girme taktiğini uygulamak istedim ama şu an ortayı rahat bırakmıyorlar lan. Oha, kaç kişi sıkıyorlar. Oo, 4 kişi ortaya sıkıyor abi. Ne yapacağız lan biz burada? Orta olmadı abi. Orta ayda her yerden vuruyorlar. Orta taktiği tutmadı. Şöyle kaçacağım ben. Ama dışarıda da şansımız yok işte ya abi. Map işte sıkıntı abi. Map'in sıkıntısı burada başlıyor. Frank'e uygun bir map değil. Hele ki karşısında B varsa hiç uygun bir map değil. Şu an ben haydi 3 kişinin arasında kaldım. Hadi bakalım fake oyunları başlasın diyeceğim de yani nereye kadar değil mi? Nereye kadar arkadaşlar değil mi? Evet, ben şöyle bir lobiye doğru, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Abi iyi bile dayandım da yani dayanmamın da hiçbir mantığı yoktu ya. Zaten öleceğim belliydi orada. Düz koşu atsam yine ölecektim. Fake vererek ilerlemeyi denedim. Yine öldüm. Bir şey değişmedi yani. Bakalım şu an durum kaç kaç bilmiyorum. Acaba kaç Frank var? Şu an 3 tane B kesim var. Onu görüyoruz ama 4 vs 3 mü? 2 tane Frank. Ben B'yi öldüğünü hiç görmedim ya. Büyük ihtimalle 5 vs 2 durum şu anda. Ve ölecekler. Yani bunun bir açıklaması yok başka. Ölecekler. Değil mi? Çok temkinli oynuyorlar bir de ya. Ulan normal maçta bu kadar oynamazsınız arkadaş. Evet, 5 vs 2'ymiş. Yok lan. 4 vs 3'müş. Tamam güzel diyeceğim de yok değil yani, değil. Evet, Murat gitti. Can da gitti. Şu an bir kişi kaldı. 4 vs 1. Polat da inecek şimdi. Polat da gitti abi. Final mücadelesi 1-1 oldu. Çok heyecanlı ya. Evet, destansı karakterler final mücadelesinde 3. turdayız. Şu anda 1-1 durum. Çok heyecanlı. Bakalım ben pusuya yatacağım burada.
Buraya geleni avlayacağım abi. Buraya geleni direkt indireceğim. Hiç acımayacağım. Ama şöyle aşağıdakine gitmek daha mantıklı değil mi? Kesinlikle. Gel bakalım canım. Şöyle bir tane adama yükü aldırmasaydım öldürmeyecektim. 400 canı kalacaktı. Evet. Keşke şu yanımdaki çalıya pussaydım. Mantıklı olmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. En azından 2 hit attım. Bir hit daha atarsam ultimi alacağım. O yüzden yine öldürmesem de bence bayağı bir iş yapmış oldum. Aa gel gel canım gel. Gel. Beni bilmiyor. Beni bilmiyor. Güzel. Evet, 5 vs 4 durum. Ama benim buradan çıkabilmem lazım. Tamam, güzel. Güzel. Buradan giderim ben abi. Ultimi de aldım. Hiç umurumda olmaz. Ölüme gitmem yani. Evet, bir tane daha bir gitti. Bir tane daha bir gitti. 5 vs 2. 5 vs 2 durum şu an. Evet, galiba destansı karakter olimpiyatlarının kazananı böylelikle B olacak gibi duruyor. Aga be, bak uğraşıyor hala. Evet, şu an son bir. Evet, şu anda o da indi ve böylelikle hiçbir Frank ölmeden bu map'te kazandık abi. Kazandık yani. 2-1 böylelikle Frank kazanmış oldu. Yani olimpiyat serisi gerçekten çok keyifli gidiyor. Siz de çok seviyorsunuz. Çok güzel izlenimler alıyor. Gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzleyip desteklediğiniz için. Böyle bu tarz değişik seriler bulmaya çalışacağım. Devam edeceğim. Kanala abone olup destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İnternette hazır videoya dahil olmuşken sonradan. Zaten her videoda dahil olur biliyorsunuz. Serinin daha hızlı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.